Sevgili boğalar, Aralık ayını merakla beklediğinizi biliyorum. Aralık ayından beklentileriniz var. Artık sezonun finali ve neler yaşayacağınızı merak ediyorsunuz. Aşk anlamında ciddi ilişkiye başlayan boğalar, evlenme kararı alan boğalar oldu. Sizler artık biraz daha geleceğe yatırım, ilişkileriniz konusunda netlik, ortak kazançlar, ortak neler yapabiliriz, birlikte neler yapabiliriz, nasıl biz olabiliriz, bunları düşüneceksiniz aşk hayatınızda. Bekar boğalar için de yeni başlayacakları ilişkilerde, bekar boğalar yeni başlayacağınız ilişkilerde sağlam temeller atacak, atıyor olacaksınız. Artık sağlam temeller attığınız bir ilişkiniz başlıyor olacak Aralık ayında. Aralık ayında biriyle görüşürseniz bilin ki uzun süreli, kalıcı, istikrarlı bir ilişkiniz olacak. İş kariyer anlamında kazançlarınızı toparlayabileceğiniz, muhasebesel anlamda kontrollerini sağlamanız gereken bir ay. Giderleriniz çok oldu, gelirinizden gelirinizi aştı. Bunları dengelemek için bu ay kontrollerinin kontrollerin yapılması, muhasebecinizle görüşmek, gelir gider tablonuzun bir daha kontrol edilmesi sizin için karlı durumlar yaratabilir. Gözünüzden kaçan, atladığınız konular olabilir çünkü bu konular hakkında. İş kariyer anlamında kazançlı bir döneme giriyorsunuz. Yani daha fazla kazanacağınız iş teklifleri alabilirsiniz ya da daha fazla kazanacağınız ortaklık teklifleri alabilirsiniz. E, kariyer anlamında biraz daha kendinize e, özgüveninizin arttığı, kendi öz değerinizin e, bildiğiniz ve bununla ilerlediğiniz bir döneme girdiniz. Kariyer anlamında biraz daha güçlü hissedeceksiniz kendinizi. Artık bir e, önceki aylarda yaptığınız hataları yapmayıp e, daha fazla kariyer odaklı olacaksınız bu ay. Bu da size iki bin yirmi üçte çok güzel kapılar açacak. E, yeni teklifler olabilir, yeni projeler olabilir. E, işinizden farklı bambaşka projeler yapabilirsiniz sevgili boğalar bu ay. Bu ay buna karar vereceksiniz ve iki bin yirmi üçte kesinlikle bunu yapacağım diyeceksiniz. Yeni projeler yolda geliyor. Sizin için de yeni bir kariyer hayatı başlayabilir. E, para anlamında biraz daha vergiler, nafakalar, vergi borçlarını ödeme, vergi borçlarını e, ödemede e, yeni planla, planlamalar yapmak. Bunlar yine sizin parasal anlamda konularınız arasında olacak.
Sağlığınıza dikkat edin lütfen. Özellikle boyun bölgesine dikkat edin. E, boyun bölgesini çok yormayın. E, biliyorsunuz zaten e, ne zaman bir şey düşünsek, ne zaman canımız sıkılsa, stresli hissetsek o böyle bir boynumuzu ağrıtır. Boğalar siz e, bu ay e, bunu çok sık yaşayacaksınız. E, o yüzden özellikle dikkatinizi çekmek istedim boyun bölgesine. Unutmayın, gökyüzü tamamen sizsiniz. Astroloji sadece hava durumu.